İş insanı Halit Yukay'ın ölümüne dair süren soruşturmadan çok çarpıcı detaylar var. Yukay'ın teknesine çarparak ölümüne neden olan yük gemisinin kaza anında dümeni otomatik kaptanda, kaptan dahil tüm mürettebatında dev gemide mangal başında olduğu ortaya çıktı.
İddiaya göre cinayet gibi kazada gemi otomatik kaptanda, mürettebatsa mangal başındaydı. Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere denize açıldığı teknesi parçalanmış ve yarı batık halde bulunmuş, günler sonra da cansız bedeni Erdek açıklarında 68 metre derinlikte bulunmuştu.
Şöyle bir parça tespit ettik.
Özel dalgıç ekibinin iş insanı Halit Yukay'ın cansız bedenini çıkarmak için bölgede yaptığı hazırlıklar sürerken soruşturmada çok çarpıcı bir iddia gündeme geldi. Kriminal raporda yük gemisindeki izlerle Yukay'ın teknesindeki izler eşleşirken ifadesi alınan gemi mürettebatının sözleri feci kazayı herkesin gördüğünü ancak kimsenin haber vermediği yönündeydi. Usta gemici Metin Sarı'nın ifadesine göre kaza anında dev geminin kontrolü otomatik kaptanda, mürettebatsa güvertede mangal başındaydı. Usta gemici Sarı, tavuk almaya indiğim sırada gemide titreşim oldu. Çıktığımda deniz yüzeyinde yüzen parçalar gördüm. Sonra rotamıza devam ettik dedi. Bir diğer gemici de ifadesinde tekne parçalarını gördüm. Bütün personel güverteye çıktı. İkinci kaptan da oradaydı. Hiçbir yere haber vermedim. Çünkü kaptanların vereceğini düşündüm dedi. Geminin kaptanı tutuklu olsa da bu ifadelerden sonra artık gemideki herkes şüpheli. Kaptan ve ikinci kaptan taksirle ölüme sebep olmak, 7 mürettebatsa suçu bildirmemekle suçlanıyor.
Şöyle bir parça tespit ettik.
Soruşturma dosyasındaki diğer bir kritik delil ise 112'ye yapılan ihbar oldu. İddiaya göre o ihbarda mürettebattan birinin eşi 112'yi aramış, gemi bir yere çarptı ama eşim kaptan tarafından susturuldu demişti. Bu çarpıcı ihbar tutanak altına alındı. Ancak ifadesinde söylediklerini kabul etmeyerek yanlış anlamışım diyerek geri adım attı. Yukay'la son konuşan oyuncu arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ da İstanbul'da verdiği son ifadede 37 saniyelik bir görüşmemiz oldu. Yola çıktığını, her şeyin yolunda olduğunu, hava kararmadan Bozcaada'da olacağını söyledi dedi. Soruşturmada bu çarpıcı gelişmeler yaşanırken kara kutu gibi teknenin güzergahı, tarih ve saat gibi detayları kayıt altına alan Yukay'ın teknesindeki konsola da ulaşıldı ve cihaz detaylı inceleme için yurt dışına yollandı.